Evet arkadaşlar, yine bugün bir tane misafirimiz geldi Minecraft'ta. Bartu. Oy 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 beyler, şuna bakın. Krallığımızın altında hani diyorduk ya şu yaratıkları öldürelim diye. Chester'lar var beyler burada. Bakın. Biz de sur koydum. Oo beyler, görüyorsunuz değil mi? 4 bir ihanet edenlerin sonu aynen. Bize iyi, hadi bakalım öyle yazayım. Videonun ismi ihanet. Oğlum kasıyor lan bilgisayar. <laughs> Bartu neredesin? Seni göremiyorum. Beyler görüyorsunuz değil mi? En az burada 10.000 TNT var. Sadece burada değil ha. Bak mesela suru gösterdim. Bakın sur. Şuradan bakın ben ok atacağım. Legolas'ım ya ben. Oğlum sağa sola geçiremiyorum. Mesela gidiyorsunuz şuraya 3'e ayrılıyor. 1, 2 gidiyorsunuz. 2'ye ayrılıyormuş. Oradan 4'e ayrılıyor. Oradan 5'e ayrılıyor. Bildiğiniz yani belki bizim surlarda yıkılabilir beyler. Evet Bartu neredesin? Bartu hadi. Alttan yaz ha. Senin sesini duyamıyoruz. Of. Endermanlara bak ya, TNT'leri çalıyorlar. Of of of. Beyler benim kasıyor bakın. <laughs> Lütfen daha fazla yapmayalım. Patlatalım şurayı artık. Elinde çakmak olan bıraksın. Yanlışlıkla patlatmayın. Oğlum nasıl geçeceğiz lan buradan? Dur ben şurada suru yıktım. Ben bir hainim. Ulan ha. Emrah şu suru kapa. Bana bakma bana. Bana öyle dik dik bakma. Aha şurayı dur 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 kapama. Bartu kapama. Bartu bir saniye. Şurayı. Aha tamam koymuşsunuz. Güzel. Beyler sıkıştım. Beyler videoda kasmaya başladı ha burası. Tamam gece görüş iksiri iç. Bana da o yağmur geldi ya bir yerden. Bartu kasıyor lütfen. Bartu kasıyor lütfen. Patlatalım artık. Hadi. Hadi hadi patlatıyorum, dayanamayacağım. Tamam dur, Bartu'yu bekleyelim. Dur dur dur. Son su dur dur dur. Suru koydum. Surda bir boşluk gördüm. Surdayım ben. Surun beyler şimdi birazdan hazır olun. Dur dur. Patlanma. Patlıyor beyler. Patladı patladı. Of. Gitti beyler. Gitti. Süper. Woohoo. Beyler beyler beyler. Bize ihanet edenlerin sonu böyle olacak. Bize ihanet ettiler.
Bilgisayarı kendine gelen var mı? Bu ne abi? Oha dur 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 dur. Of of beyler of of of. Beyler ben bırakıyorum izliyorum ya. Bu bitmeyecek abi ben size diyeyim. Dur. Şurayı da patlatayım. Aha şurayı. 10.000 tane TNT koymuş abi adamlar en az. Emirhan alttan yazın. Duyamıyorum sizi TS'de. Beyler bu ne ya? Gözünü seveyim Bartu. Ne yaptınız abi siz? Oha. Suru yıkmayız değil mi lan? Aynen abi ben de aşağı alıyorum Face'e ya. Bu ne? Bunun videosunu izlemeyi sabırsızlıkla bekliyorum. Hala sormamış. Vallahi daha orta taraf patladı ha. Yere bakayım mı ne olmuş? Dur dur ben onları okla vuruyorum işte. Tabi tutturabilsem bulaktan. Bulaktan tutturabilsem abi.
Biri içeriden patlatsın beyler.
Beyler acaba videoda da kasar mı lan bu? Oha. Şuna okun gidişini görüyorum lan, şuna bak. Şuna bak, okun gidişini görüyorum. Baba kaldı orada ok lan. Ok öyle kaldı kanki dur. Bir daha atacağım. Oba git abi. Pus, bir tane daha. Tamam sakin olun sakin. Ya abi gözünü seveyim başka bir bilgisayarlı olan çeksin. Zaten kasıyordu. O şuraya bakayım da kasmasın. Ben yukarı çıkıyorum abi ya. Şu beyler bir de şey 3. serimizde nüfus sayımı yapamamıştık. 9 kişi çıktı. Aha çekti. Oo. Hayır bende daha var sur. Sur var daha bende. Aha bende de bitmiş lan. Evet diplerine gidince bitiyor. Ama öyle bir kasıyor ki. Şu suları kapatın. Evet beyler gördüğünüz gibi ne bir şey kalmış ne taş kalmış. Şu TNT'lere gidelim de kaybolsunlar. Yüklensin. Tüh. Dur.
Aynen kanki bak. Mesela TNT'ler patladı. Biz sadece göremiyoruz yüklenmediği için.
Aha hepsi patlamış.
Evet. Ben de çıkıp gireyim mi? Bekleyin beni de. Arkadaşlar var. Abi çok kasıyor. Nasıl yok? Of fena. Ah oh be. E işte fena değil şimdi. Hayır. Hayır daha TNT döşemeyeceğim vardı. Hayır vardı daha. Beyler bu 3 2 mi oldu? 3 mü oldu? Ya sıkışıktı, çok sıkışıktı buralar. Başta Emirhan'la biraz yaptık. Aha Emirhan'ları görüyorum.
Beyler
Abi bu ne katman. Tamam, hıncımızı aldık değil mi beyler? Almadı diyorsanız içerileri patlatmamış mıyız?
Yok lan patlat.
Beyler yorum yazın bu kadar yeter mi yetmez mi diye. Ona göre biz patlatalım ya, bu ne? Oylama yapalım artık. Acaba kız olup da Minecraft oynayan var mıdır? Doğru, point oynayan var. Niye Minecraft oynamasınlar? Gördüm Emirhan. Bartu aynen yukarı çıkalım abi artık. Gel sen de biz tanıtalım. Öyle bir patlatmışız ki. Sur patlamış mı? Beyler sur bile patlamış ya. Sur bile patlamış. Yani işte az bir şey kalmış. O kadar çok. Of of of. Aynen birkaç tane daha TNT koysaydık herhalde. Şu krallığı yükleyeyim. Durun beyler. Benim bir... Ah, en iyi hızlı. Atlar. Ben Legolas'ım. Beyler bence de bir bilgisayarları resetleyek ya. Siz çok zorladınız ya. Harbi lan. Benimki daha düzelmedi yalnız. Oh yükleniyor. Oh, oh. Beyler geçen videomuzda nüfus sayamamıştık biliyorsunuz. Gece oldu hemen.
Tabii.
Saydım zaten. Saydık 9 çıktı beyler. Bir kasmasa. Ben bir daha mı çıkıp gideyim Emirhan? Bildiğim Minecraft'tan çıktım ben.
Sana
Ne yaptın, ne yaptın? Dur dur. Bekle geliyorum abi, dur bir daha gireceğim. Ne yaptın duyamadım beyler Bartu'nun. Bir şey yaptım ya. Dur geliyoruz. Lan beni de bekleyin abi. Ben de gelmek istiyorum.
Dur bekle.
Bartu gelsene diye ısrar ederken Emirhan bekle diyor. Aktarıyorum size buradan.
Aha gördüm.
Aha gördüm Bartu'yu dedi Emirhan. Bartu da gel tamam dedi. <laughs>
Gel abi. Gel abi.
Gel abi burada TNT şov yapalım dedi Bartu. Emirhan da gel abi. Emirhan dedi senin TTNT'ne var ya, TNT'sine var ya dedi. Bartu da benimle dalga geçti. Ulan Murat abi gibi kendi evimiz olacaktı. Rahatça küfür edecektik evde. Anam var, babam.